Merhabalar, ben Mavi, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizinle iki bin yirmi bir hedeflerime ulaşıp ulaşamadığımı tartışacağız ve oje süreceğiz. <laughs> Öncelikle iki bin yirmi bir hedeflerimi yazdığım defter. Bu defteri eğer beni kanalımın başından beri izliyorsanız ya da gelip geçmiş videolarımı izlediyseniz tanıyorsunuzdur. Burada iki bin yirmi hedeflerim de var. Bilmiyorum en geç nereye kadar var, bakalım. Hadi bakalım. Evet, iki bin yirmi hedeflerimi yazarak başlamışım bu deftere. iki bin yirmi bir hedeflerim de burada. Bu benim aslında günlüğüm gibi ama böyle çok günlük yazmıyorum buna. Hatırlamak istediğim şeyleri falan koyuyorum. Mesela bitireceğim kitapların listesini buraya koymuşum bitirdiğim zaman. <laughs> Ya da işte mesela aşı olduğumu koymuşum. Aşı olacağım için çok heyecanlıydım. Çünkü hala da aşı beni heyecanlandıran bir şey. <laughs> Böyle rastgele tuttuğum bir defter bu aslında. Hayatıma hani böyle geri dönüp bakınca hatırlayabileceğim şeyler de var. İşte bazı unutmamam gereken listelerde falan. Neyse, çok ayrıntı vermeyeyim. Verdim artık gerçi de aldınız mecburen. <laughs> Bugün sizinle iki bin yirmi bir hedeflerime ulaşıp ulaşamadığımı konuşacağız. iki bin yirmi iki hedeflerimi öğrenmek istiyorsanız da bir sonraki ya da iki sonraki videoyu beklemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü o zaman sizinle olacak. Ben şimdi geriye doğru gidiyorum. Yılın ilk günleri bayağı günlük tutmuşum. Yılın ilk günleri neler oluyordu diye düşünüyorum. Düşünmek istemediğimi fark ediyorum. Neyse. <laughs> Burada iki bin yirmi bir hedeflerim var. Şimdi ojemi açayım. Yavaş yavaş konuşalım sizinle. Öncelikle ben bu masada oje sürmekten nefret ediyorum bu arada. Çünkü o beyaz masam ve bir önceki masam da böyle krem rengiydi ve üstü oje olduğu için hep boyaları falan kalkmıştı asetonla silmeye çalıştığım için. Diğer masam daha sağlam ahşap. İşte onu da rahat, daha rahat sürüyorum ama şimdi burada, oraya kamerayı ayarlamak zor geldiği için burada süreceğim. Defter aldım. Defterin üstünde süreceğim. iki bin yirmi bir hedeflerimin ilki bir yıl boyunca YouTube yapmakmış. Ki şu an beni izliyorsanız, ki izliyorsunuz, yani beni izlediğiniz için bunu söylediğimi duyuyorsunuz. Bir yıl boyunca ben YouTube yaptım. Başarılıydı yani. Evet, arada kaçırdığım haftalar oldu, yükleyemediğim videolar oldu, yapıp sildiğim videolar oldu, editleyip hiç yüklemek istemediğim videolar oldu. Ama ben bir sene boyunca hiç durmadan YouTube yaptım ve yani bir, bir hafta geciktim diye bir sonraki haftayı düşünmemezlik yapmadım ya da hep aklımın bir köşesindeydi YouTube ve bir sene boyunca devam edeceğimi zaten biliyordum ama artık şeyi de fark ediyorum. YouTube'u bırakmak için hayatımda çok çok büyük bir değişiklik olması lazım ve artık farklı düşünüyor olmam lazım. Ama şu an YouTube'u bırakmak gibi bir niyetim yok. Önümüzdeki bir beş sene içinde en azından. <laughs> Çok uzun bir süre söylediğimi biliyorum ama genelde kafamda zaten ben altı aylık, bir yıllık ve beş senelik planlar yaparak ilerliyorum. Çok saçma olduğunu biliyorum çünkü insan hayatında iki günde değişebiliyor ama yine de beni mutlu ediyor, rahatlatıyor. Bir sonraki sene de burada olacağımı umuyorum. Öyle devam edecek diye düşünüyorum. E, hayatımda değişen şeyler olabilir. Çünkü çok viraj bir dönemdeyim hayatımda. Bir saniye, <laughs> dikkatli odaklanmam lazım. Yani hayatımda değişen şeylerle YouTube'a bu kadar sık belki yine video yükleyemeyebilirim diye tahmin ediyorum. Ama yine de YouTube'da olacağım yani başından sonuna kadar senenin öyle bir niyetim var. İkinci hedef de yine YouTube'la ilgili en az elli iki video yayınlamak diye yazmışım. Hatta hemen kontrol edelim. Ne kadar video yayınlamışım. elli iki geçtiğini biliyorum ama kaç video olduğundan emin olamadım şu anda. elli dokuz video.
Ee, tabii siz bunu izlediğinizde bir, üç videoda, hatta belki iki video bilmiyorum, daha yayınlamış olacağım. Onları da katarsak bir altmışı geçmiş oluyoruz sanırım. Evet, bence başarılı olmuşuz. Ne diyorsunuz? <laughs> Ay sinir oldum. Niye böyle oldu ya? Sonraki hedefim bin aboneye ulaşmak. Ama bunu hatırlarsanız ilk videomda da, yani bu hedefleri koyarken bahsettiğim videodan video <laughs> videomda da söylemiştim. bin aboneye ulaşmanın mümkün olup olmayacağını o zaman bilmiyordum. Çünkü büyümenin, YouTube'da büyümenin, ilk seneyi geçirmenin nasıl bir şey olduğunu anlamıyordum. Ve yavaş yavaş, yavaş yavaş değil aslında çok hızlı bir şekilde bin aboneye ulaşmanın bir sene içinde çok zor olduğunu fark ettim. Ama beş yüze yakınız. Bence hani yıl sonuna kadar beş yüz olabileceğimizi düşünmüyorum bu arada. Ama belli bir yerden sonra zaten abone geldikçe daha da hızlandığını biliyorum. Ve belki bir sonraki sene için bin abone hedefimiz gerçekçi bir hedef olabilir diye umuyorum. O yüzden bin aboneye ulaşamadım ama bence tatmin edici bir abone sayım olduğunu düşünüyorum bir sene için. Bir sonraki hedef kiloma ulaşmak ve kilo almamak. Şimdi şöyle, benim hedef kilom bunları yazarken çok farklı bir kiloydu. Ve bir sayı olarak belirlemiştim hedef kiloyu ben. Ve şeyi fark ettim. Vücudumun hedef kilosu benim istediğim sayı olan hedef kilodan çok farklı. Vücudumun rahat ettiği ve sağlıklı hissettiği hedef kilo benim hedef kilomdan bir beş altı kilo daha şey fazla. <laughs> Yani şu an aslında vücudumun istediği yerdeyim ve diyet yapmayı bıraktım ve kilo da almıyorum. Ve istediğim zaman bazen çok kaç, aşırıya kaçtığım zamanlar ertesi gün daha sağlıklı beslenebiliyorum. Çünkü aşırıya kaçtığımda gerçekten çok sağlıksız beslenebildiğimi biliyorum. Yani artık kendimi kontrol etmeyi ve bunu düzene almayı öğrendim sağlıklı bir şekilde. Sadece fiziksel olarak sağlıktan bahsetmiyorum. Mental olarak sağlıklı bir şekilde buna başı, bununla başa çıkmayı öğrendiğim bir sene oldu. Ve bence bu hedefi başarmış kabul etmek istiyorum kendimi. Yani şöyle de düşünüyorum. Evet, bir hedef koymuş olabilirim. Sayı olan bir hedef. <laughs> Ama bu hedef değişebilir. Duruma göre, sağlığınıza göre, isteğinize göre, arzunuza göre. Bu hedefi gerçekleştirmemek bile hedefiniz olabilir sizin. Bunun da önemli bir ayrıntı olduğunu düşünüyorum. Özellikle yıllık hedef koyuyorsanız. Ve ben hedefim değişerek hedefime ulaştığımı düşünüyorum. <laughs> yedi yeni yazarla tanışmak diye bir hedef koymuşum. Bunu da yine okuduğum kitaplara hızlıca bakacağım ama bunu gerçekten yediye kadar ulaşmasa bile yazar sayıları başarmış kabul ediyorum. Çünkü bu sene gerçekten yoğun bir okuma içerisindeydim. Zaten YouTube'da okuma yapmak da benim için çok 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 zevkli bir süreç oldu ve bu süreçte eminim çok çok yeni insanlarla tanışmışımdır ki evet gerçekten tanıştım yani geri dönüp bakınca. Şimdi tek tek sayamayacağım ama ben bu hedefi başardığımı kabul ediyorum. Gelecek sene yedi yeni yazar mı yazarım yoksa başka bir hedef mi koyarım kitap okumak konusunda ya da belki hiç hedef koymam artık. Çünkü <laughs> bence gerek yok. Zaten YouTube yaparken mecburen, ya mecbur değilim tabii ki ama öyle oluyor. İsterseniz de istemeseniz de. O yüzden başarılı bu hedefimizde. Tezimi bitirmek. <laughs> Tezimi bitiremedim arkadaşlar. Evet, bitmedi. Yani ben tezimi bunu yazarken Haziran gibi falan bitireceğime inanıyordum. Öyle bir dünya yokmuş. Tezim bitmedi. Ama tezim bitmek üzere diyebilirim. Hedefimiz en geç Şubat'ta bitirmek. En geç Şubat'ta bitmemesi gibi bir ihtimal artık neredeyse kalmadı diyebilirim. Hani geciktirecek bir süreç kalmadı çünkü. O yüzden tezimi bitiremedim ama bitirmek üzereyim diyerek de bunu yarım bitmiş olarak kabul etmek <laughs> istiyorum. Bir sonraki hedefim de kitaplığımda hiç okumadığım kitapları okumak. Bu hedefi gerçekleştirdiğimi biliyorsunuzdur. Kitaplığımda kalan kırk dört kitabı okuduğumu <laughs> ve hepsini tek tek yorumladığımı biliyorsunuzdur. Bunun bir videosu var. İzlemediyseniz linkini aşağıya bırakırım. Kart olarak da bırakmaya çalışırım. Ve bu bunu gerçekleştirdiğim için kendime gurur duyuyorum. Yeni aldığım kitaplar var. Onları elbet okurum. Ama bu hedef benim için aldığım ve hiç okumayacağımı düşünerek rafalara dizdiğim kitaplardı. Rafımda duruyorsa neden okumadığım bir kitap olsun diye düşünerek bunları bitirmeyi çok istemiştim bu sene ve gerçekten de yaptım. O yüzden kendime gurur duyuyorum bu konuda. Bir sonraki hedef İstanbul'a gidip kızları görmek. İstanbul'daki en yakın arkadaşlarımdan bahsediyorum burada ve bunu da gerçekleştirdim. Bu yaz onları görmeye gittim. Gayet eğlenceli ve güzel bir hafta sonu geçirdik beraber. Bu kış gene gidesim var ama para yok. O yüzden gelecek sene görüşürüz. <laughs> Daha sonra bu sene Escape Rule yapmak. Bu sene de Escape, Escape Rule yapmak yazmışım ve yaptım. Başarılıydı, verimliydi. Çok eğlendiğim ve çok çok farklı yönlerimi yine yazabildiğim bir Escape Rule oldu benim için. Escape Rule zaten benim için her sene bu sene ne kadar büyüdüğümü görmek için kullandığım bir araç oluyor. Bu sene neyi düşünüyorum? Bu sene neyi kafama takıyorum? Bu sene neyin üzerine gidip onu çözmeye çalışıyorum hayatımda? Yani genel sorunlardan bahsediyorum. Benim için bir değerlendirme süreci gibi Escape Rule. Çünkü ben hikayelerimle kendimi daha rahat tanıyan bir insan olduğum için çocukluğumdan beri yazıyorum ve kendimi ifade etme aracım hikayelerim. Ve hikaye yazamadığım süreçlerde kendimi kör gibi hissediyorum. Ve Escape Rule her zaman en azından bir ay boyunca her gün kendimi ifade etme fırsatı sağlıyor bana. Bu sene de böyle bir fırsat sağladı. Bu sene de yazdığım hikayelerden çok memnunum. Kendi adıma içsel yolculuğumdan da çok çok memnun kaldım. O yüzden bu da başarılı bir hedef. <laughs> Bir sonraki hedefi gülmeyin. Gülmek yok. Para biriktirmek. <laughs> Para biriktirmek diye bir hedef koymuşum. Evet, para biriktirmeyi tabii ki çok isterdim. Tabii ki böyle bir dünyada yaşamayı çok isterdim ama tabii ki para biriktirmek gibi bir şey mümkün değil artık Türkiye'de. Bu hedefi başarısız kabul ediyorum ama bu benim başarısızlığım değil kesinlikle. <laughs> Yani kendi adımı bir eksi olarak yazmayacağım bunu. Başkalarının hesabına <laughs> yazarız diyorum. Böyle, şimdi size sayalım kaç tane hedefimizi gerçekleştirmişiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi hedefimizi gerçekleştirmişiz tam olarak. bin aboneye ulaşmak hedefini de yine neredeyse başarısız kabul etmiyorum. Ve tezimi bitirmeyi de başarısız kabul etmiyorum. Çünkü bitecek yani yakın zamanda. bin aboneye de bu sene ulaşacağız inşallah. Bunlar gerçekleştirilmeyecek hedefler değil. Bir tek para biriktirmek hedefini bir süre gerçekleştiremeyeceğimi, hatta belki de uzun bir süre hiç gerçekleştiremeyeceğimi düşünüyorum. Onun haricinde gayet başarılı bir sene olmuş benim adıma. Bu hedefleri koyduğum için çok mutluyum. iki bin yirmi iki hedeflerim için de bir video çekeceğim. Yine böyle küçük tatlı bir video olur diye düşünüyorum. Takipte kalın. <laughs> iki bin yirmi iki için çok düşüncelerim var. <laughs> Çok düşüncelerim var.
Bu elimi sürdüm bu arada. Bu elim kaldı. Onu da süreceğim şimdi. Konuşurken süremiyorum o yüzden. Sadece bir... Zaten kuruma süresi falan. Neyse işte biliyorsunuz oje süren insanlar. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğeni basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yapılan yeni her yoruma elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun ve eğer aboneyseniz de lütfen bildirimleri açın ki bu hafta hemen hemen her gün görüşebilelim. Ocağın başına kadar, yani yıl başına kadar her gün bir video, bir video yayınlamaya <laughs> çalışacağım elimden geldiğince. Ne kadar başarılı olurum bilmiyorum ama yapmaya çalışıyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. <laughs>